Merhaba arkadaşlar. Dinle Çöz kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz matematik. Konumuz doğal sayıları sıralama. Daha önceki yıllarda öğrenmiştiniz doğal sayıları sıralamayı. Fakat bu sefer doğal sayımız 3 basamaklı değil, 3 basamaktan daha büyük sayılar olacak. Doğal sayıları sıralarken büyüktür ve küçüktür sembolleri kullanırız. Bakın büyüktür sembolü ve küçüktür sembolü. Daha önceki videolarda ben size bahsetmiştim. Büyüktür ve küçüktür sembollerini karıştırmamak için şuradan bir çizgi atarsam bakın büyüktürün B'si çıkıyor. Şuradan da bir çizgi atarsam küçüktürün de K'si çıkıyor. Böylelikle karıştırmazsınız çocuklar. Büyüktür sembolü bu. Küçüktür sembolü tam tersi bu. Buraya kadar tamamız. Şimdi sayıları sıralarken öncelikle basamak sayılarına bakmamız gerekiyor. Karşımızda bakın 1, 2, 3 tane sayı var. Bakalım o zaman basamak sayılarına. 1, 2, 3, 4 basamaklı bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5, 5 basamaklı bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamaklı. Hatta yukarısına yazayım ben 4 basamaklı bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane rakam olduğu için 5 basamaklı bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 basamaklı sayı. Peki bu sayılardan hangisi en büyük? Ortancası hangisi? 3 tane kardeş gibi düşünün. En büyüğü hangisi? Nasıl yapacağız ilk önce? Bunu bulmak için basamak sayılarına bakacağız. Hangisinin basamak sayısı en fazla? Tabii ki 6 tane olan, 6 tane rakam olan sayı daha büyük. Sayımızı okuyalım. 461.763. O zaman sembol kullanarak büyükten küçüğe sıralayalım. 461.763 sayısı büyüktür diğer ikisinden ama hangisinden? Tabii ki 5 basamaklıdan. Büyükten küçüğe doğru sıralarsak en büyüğü buraya yazdım. Ondan sonraki büyük 15.000 sayısı. 15.000. Tekrar sembol kullanıyorum. 9999. Ayrıca 9999 sayısı çocuklar 4 basamaklı en büyük, en küçük mü? Hangisi? Evet, 9999 sayısı en büyük 4 basamaklı bir sayıdır. Burada bir hatırlatma yapalım size. Devam edelim derse. Eğer basamak sayıları eşitse nasıl sıralama yapacağız? Yani hepsi de 4'er basamaklı ya da her biri de 5'er 6'şer basamaklı ise nasıl sıralayacağız? O zaman sayıların en büyük basamaklarına bakacağız. Sayıların en büyük basamaklarına.
8612, 5978, 7005. En büyük nerede olur? Başında olur tabii ki. Çünkü burası birler basamağıydı. Burası onlar, burası yüzler, burası binler. Binler basamağının bulunduğu yer en büyük olan yerdir. Birler, onlar, yüzler, binler burası. Burası da binler basamağı. Bakıyorum o zaman her üçü de 4 basamaklı. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dörder basamaklı sayı. En büyük basamaklarına bakacaktık ve bakıyoruz. En büyük basamağı olan en büyüktür. Büyükten küçüğe o zaman sıralayalım. En büyük hangisi burada? 8, 5, 7. Bakın rakamları yazdım, başlarındaki rakamları. En büyük hangisi? 8'de olan, yani 8612 büyüktür. Hangisinden? Evet, 7000. Eminim çocuklar, ben yazarken siz de söylüyorsunuz. Ben tahmin edebiliyorum. 5978. Hem yazıyorum hem de sayıları okuyorum çocuklar. 4 basamaklı sayıları okumak o kadar da zor değil. 8612 büyüktür 7005'ten. O da büyüktür 5978'den. Büyüktür sembollerini kullandım. Eğer büyükten küçüğe değil de çocuklar küçükten büyüğe yazın deseydi ne yapacaktık? Hemen en küçüğü başa koyacaktım. 5978. Peki sembol aynı mı kalacak? Hayır tabii. Küçük sembolünü kullanacağım. 7005'ten. O da küçüktür 8612 sayısından. İsterseniz videoyu durdurun. Tekrar anlamaya çalışın çocuklar. Peki hem basamak sayıları eşit hem de en büyük basamaktaki rakamlar eşitse, yani bütün sayılar eşit. Başındaki rakamlar da eşit, basamak sayıları da eşit. Hepsi 5, 5, 5 olabilir. Hepsi 6, 6. Onun gibi. Hem de başındaki rakamlar eşitse ne yapacağız? O zaman da eşitlik bozulana kadar çocuklar diğer basamaklara bakmalıyız. Örneğin 63.985, 68.000, 66.247. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 basamaklı bir sayı var karşımızda. Burada da 5 basamaklı bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Bunda da 5 tane rakam var. Yani 5 basamaklı oluyor. 5 basamaklı eşit.
Her üç sayıda beşer basamaklı çocuklar. Ama hangisi büyük ya da hangisi en küçük, ne yapacakmışız? Diğer basamaklarına bakacağız. Ortak olanlara bakalım. 6, 6, 6. Diğer ikinciye bakalım. 3 var burada. Diğer sayıda ne var? 8 var. Diğerinde ne var? 6 var. Bu sefer de küçükten büyüğe sıralayalım. Yani şunlara göre küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. 3, 8 ve 6 sayıların içinde hangisi daha küçük? Hangisi en küçük? Tabii ki üçlü olan. O zaman 63.985 sayısı küçüktür. 8'de olan kısım 68.000, 66.247 hangisi olacak? Tabii ki küçük olan rakam daha küçük olacak. O zaman yazalım. 66.247 o da küçüktür 68.000'den. Eminim anladınız çocuklar. Başa alıyorum tekrardan. Hem basamak sayıları aynı, yani eşit 5, 5, 5, 5 rakam. Hem de en büyük rakamları, basamaklardaki en büyük rakamlar eşitse ne yapacakmışız? Diğer yanındaki rakamlara bakarak büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sıralayacağız. Buraya kadar anladığınıza çok sevindim çocuklar. Şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın.